İnanmayanlara alın size gösterge. Rabbimizin bize lütfu mor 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 kılçık. Hazreti Yusuf'un bize hediye ettiği en güzel tohum bu. Kıtlık tohumu bu tohum işte. altı kilo, beş kilo, üç kilo, bir kilo ekilen bereketimiz bu. Türk halkı bu tohuma sahip çıktı. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun. Vatanımız, gelecek çocuklarımızın gıdası Türk halkının elinde Allah'ın izniyle.